Anterior diş dizimimiz bitti. Şimdi maksiller posterior diş dizimimi yapacağım. Daha sonra mandibulada birinci moları yerleştirip kapanışımı kontrol edeceğim. Maksilla diş dizimi yaparken cam düzlemini kontrol ederek yapıyorum. Posteriordaki dişlerin akslarını düz yapıyorum. İlk dişimiz birinci premoları yerleştireceğim. Şablonumu 7 numara bölgesinde muhakkak bırakıyorum. En son 7 numaraları dizeceğim. Premoları yerleştireceğim bölümü ısıtıyorum. Aksı düz. Cam düzleminde bukkal kaspı temas edecek. Santral kanin ve birinci premolarım bukkal kaspı temasta. Cam temasında yine posteriorda bıraktığım şablonda temas edecek. İkinci premolarımı da aksı düz olacak şekilde yerleştiriyorum. Cam düzleminde hem bukkal hem palatinal kasp temas edecek. Maxilla'da posterior bölgede üçüncü dişimiz, birinci molar dişimizi yerleştireceğiz. Cam düzleminde mezopalatinal kaspı temas edecek.
Birinci premolar bukkal kaspı, ikinci premolar bukkal palatinal, birinci molar mezopalatinal temas edecek şekilde cam düzlemine göre ayarladım. Kolelerini mumla kapatmıyorum. Dişlerin akslarını görmemiz gerekiyor. Maksiller sol posterior bölgenin dizimini yaptım. Mandibulada posterior bölgede ilk diş olarak molar dişimi yerleştireceğim. Birinci molar dişimi. Birinci moların meziobukkal kaspı maksilladaki 5 ve 6 numaralı dişlerin arasına yerleşecek. Ona göre bir mum çıkartacağım buradan. Palatinalden temasa getiriyorum. Sabitleyip tekrar kapanışını kontrol edeceğim. Arktaki konumunu kontrol edeceğim. Kaninin distal köşesi, rezidüel sırt kretininden çektiğimiz çizgi ve santral sulkus aynı doğrultuda olacak arkadaşlar. Rezidüel sırt kretini daha belirgin olsun diye kırmızı bir kalemle işaretleyeceğim. Dişin santral sulkusunda bir kalemle işaretliyorum. İkinci premolar, sonra birinci premoları yerleştirip mandibüler posterior diş diziminde sol taraf için bitireceğim.
Kapanışa getirdim. Normalde buradaki boşluk, iki dişin arasındaki bu boşluk olmaması gerekiyor. Ama benim maksiller ikinci premolar dişimin formu çok iyi olmadığı için, mezyal kenar uzunluğu distalden uzun olduğu için burası boş görünüyor. Maksimum kapanışa getirmeye çalışıyorum. Lingual'den de kapanışımı tekrar kontrol ediyorum. Daha sonra güzelce sabitliyorum. Mandibulada posterior diş diziminde 3. diş olarak birinci premoları yerleştiriyoruz. Şimdi sağ taraftaki posterior diş dizimini yapıp bitireceğim.
Posterior diş dizimimizi bitirirken 7 numaraları yerleştiriyorum ve artık modelaj aşamasına hazırlanıyorum.
Uzun geldi. Biraz altından aşındırma yapacağım. Aşındırdığınızda formu bozmayacaksınız arkadaşlar. Yine altı eğer gibi olacak. Sol taraftaki 7 numarayı koydum. Şimdi sağ taraftaki 7 numarayı koyup posterior diş dizimimi bitireceğim. 2 7 numaramda maksiller 7 numaram uzun geldi. İkisini de altından aşındırma yaptım. Diş dizimim bitti. Bundan sonraki aşamam mum modelaj aşaması olacak arkadaşlar.